Merhaba arkadaşlar, Diewro'yla yepyeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün oyunun en çok sevilen X suite'ini giydim. Firavun'u giydim arkadaşlar. Eski ve çok nadir setlerden bir tanesi. Bakalım bununla bugün yargı dağıtabilecek miyiz? Ulan uzaylı mıydı o? Neydi o? O nasıl bir kafaydı? Oynayacağım ona. Aa! Bizim uzaylıyı indirmişler. Mikrofonu da açık. <laughs> Ölüm sesini duydum. O ne? Baygın mıydı o? Vallahi baygınmış. Arkadaşlar on beş kişi var. Hızlıca nereye oynasak diye düşünüyordum. Bu dışarıda mı? Üstte de var bir tane. Önce dışarıya vuralım. Yan binada. Allah. Sağdan geldi. Sağdan geldi. Lan gir şuradan. Ulan gir lan, öleceğim. Hayır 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 hayır. Kardeş abartma istersen. Yusuf kardeşim öyle bir giriş mi var? Adam sanki kendi evine giriyor. <laughs> Ulan bir sağa soluna baksana. Yanmam yanmam, sıkıntı yok. Lan yanıyorum. Yat. Öldük öldük. Arkadaşlar kıl payı. Soldan geliyor. Şu kiti bir basayım, dur gelme. Beni görmemiş ki. Nasıl görmedin Firavun'u ya? O kadar dikkat çeksin diye giydik. Can, Can ne yapıyorsun Can? Tamam evde. Yalnız arkadaşlar bu adam mamutlu adam mıydı acaba? Bir tane mamut geziyordu. Muhtemelen oydu. Kardeş sen mamutu niye çalıyorsun ya? Bu arada arkadaşlar hemen aşağıdan birer like atıp abone olarak bana ücretsiz destek verebilirsiniz. Destekleriniz çok önemli. Şu an kanalımız yükselişte arkadaşlar. Shorts tarafında bayağı bir emek veriyoruz. İnşallah güzel güzel abonemizi arttıracağız. Savaşıyorlar, gördüm. Allah lan. Yatarak sprey atayım dedim. Işınlanmayı buldum. <laughs> Aa gördüm. Adam kaydıraktan kayarmışçasına kaydı. Eee buzlu havalarda böyle oluyor. Arkadaşlar orada fena bir savaş dönüyor bu arada. Herkes o tarafta. Geldim geldim, partiye ben de dahil edin.
Tamam, bu bir. Allah. O nasıl bir vuruş? Helal olsun. Adam vuruşu gördünüz mü? Tabii ki de acımayacağım. Gel buraya. Kardeş, kardeş. Ya bugün herkes kendi evi gibi giriyor kapılara ya. Pencerelere, kapılara. Üstümde var. Tamam. Şu dışarıdakini vuracağım arkadaşlar. Geliyorum, hazırlan. Allah'ım. Kör oldum, kör. Kör fight'ı yaptık adamla. Ama adam da golsüz çıktı ya. A K M'nin mermileri gitmedi arkadaşlar. Sıkıntı yok, hallettik. Şu kilimizi de çekelim. Bu da son adammış zaten. Ee, orta bize kaldı o zaman. Nice. Ulan biraz önceki loot'ta da M dört vardı da. Niyeyse buradaki M dört alasım geldi. Aa, tamam. Birini baydı bu arada. Bir dakika. Baygını çekeriz. Bu adamı da vururuz arkadaşlar. Birazcık beş elli altı olsaydı daha güzel olurdu. Nereden sıktı şimdi bu? Galiba şu karşımdaki evde arkadaşlar. Şöyle sağdan oynarım ben ona. Neredesin? Üste. Nasıl oynayacağım ben buna? Arkadaşlar direkt dalıyorum o zaman. Hakkınızı helal edin. Ölürsek like atmayı unutmayın. Geldim geldim geldim. Ee, bunun kili geldi galiba arkadaşlar. Bölgede normalde bir kişi daha vardı. Hatırlarsanız birini baymıştı ama öldüğü için şu an bölgede kimse yok. Şurada adamın bıraktığı mamut vardı. Onunla gideceğim. Çitayla gitmeyelim ya. Mamut daha iyi olur. Evet. Adamın baydığı botu buldum. Bölge dışına çıkmış. Ben de öldü sandım var ya.
Allah ölüyordum. Tamam arkadaşlar, on dört kille bölgeden ayrılıyoruz efendim. Yani boş yere canımız gitti, bir de onunla uğraşacağız. Sponsorum hesap nokta com nokta tr sizler için indirim yapıyor arkadaşlar. P U B G Mobile'de U C'leri artık daha ucuza alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmından benim bağlantımla kaydolarak bana da ücretsiz destek olabilirsiniz. Kaydolmanız bile bana çok büyük destektir arkadaşlar. Dediğim gibi U C'ler de gayet uygun. Gönül rahatlığıyla buradan alışveriş yapabilirsiniz. Arkadaşlar sizce bu drop'tan ne çıkacak? Bence A V M çıkacak. Bu arada bir dakika. Yukarıya U A Z gidiyordu. Benden kaçar mı? Kaçmaz. Sağdan sıkan da var da onu şu an bırakıyorum. Şu önümdeki U A Z'ya oynayacağım. Ya muhtemelen tek. İnşallah tektir. Tek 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 tamam. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki Diewro kardeşim sen bu adamın tek olduğunu nereden anladın?
I got supplies.
Arkadaşlar drop'u alıp da direkt kaçacak adam muhtemelen tektir. Bunu unutmayın. dört kişi olsalar böyle rahat rahat drop'ta beklerler, gezerler. Ama işte tek olunca öyle olmuyor. Bu arada aşağıda sıkan adamı da gördünüz mü? Şu an drop'tan geliyor bana. Görmediğimi sanacak. Ama ben şöyle şarjörümü değiştireceğim. Şöyle kafaya headshot. Al işte. Abi. M yirmi dördü bu yüzden sevmiyorum. Kafaya tek yemiyor adamlar. Herkese bir kas güç. Ulan botun adına bak. Tövbe estağfurullah ya. Arkadaşlar oynayacağım. Bot bile nelerle uğraşıyor görüyor musunuz değil mi? Tamam bu ağaçta. E hadi. Al işte ya. Şimdi bu adam o kadar uğraştıracak ki beni. Biraz daha yakına gidip bomba atacağım. Aynen buradan yetişmiyor. Biraz eğim olduğu için metre kısa ama. Tamam şu ağaçtan atarım arkadaşlar. Bu ağaç güzel. Kardeş seni var ya red zone'a boğacağım bak, beni uğraştırma. Ne kadar bomba molotof varsa atacağım. Hadi. Ulan ya ölmeyecek sandım. Ya arkadaşlar şimdi çok uğraştıracaktı beni. Bir de ben bu ağaç arkasındaki adamları vuramıyorum. Öyle de bir yeteneksizliğim var. Risk atmak istemedim. Ne kadar bomba varsa yapıştırdık. Hiç de pişman değilim bu arada.
Evet. Drop'ta P doksan varmış arkadaşlar. Adamdan aldık. Dedim belki adam drop almamıştır da. Öyle bir şans var mı ya? Aha. Pochinki dolu arkadaşlar. O ne? Lan. Lan. Hayır hayır, kilimi çalacak. Abi bunlar nereden geldi bir anda? Allah. İşte aradığım Pochinki bu be. Oynuyor. Manyak mısın kardeşim? Headshot. Neler yapıyorsun Diewro? Sakin ol. Seni de aldım. Ohohoho. Arkadaşlar mükemmel bir giriş yaptık Pochinki'ye. Ulan şu kilimi çekemedim. Neyse. Çok da şey yapmamak lazım. Yalnız arkadaşlar burası bayağı bir kalabalık duruyor. Ne yapacağız? İki takım var gibi. Aha. Soldan mı gelecek? Galiba soldan gelecek. Şöyle. Hadi göster bir daha. Aa, kaldırmış. Sisi kim atıyor? Arkadaşlar bomba gider de bu adamlar çok sağlam oynuyor. Nasıl atacağım bombayı? Ya birini baysam yeter de. Kaçıyor. Tamam, body yedi. Buradaki rakip çok fena arkadaşlar. Çok seri pik atıyor. Böyle rakipleri vurmak çok zor. Ulan bir bayılsaydı var ya. Diğeri evin içindeydi de muhtemelen çatıya çıkacak. Benim buraya bir oynamam lazım. Arkadaşlar artık oynama vakti gelmedi mi? Bence geldi. Şöyle yavaştan. Allah, bir dakika, vurabilir. Çatıda. Biliyordum biliyordum. Çatıda olduğunu biliyordum. Şimdi şöyle sis atacağım, bir tane sanki oradan geçecekmiş. Lan. Kardeş bak sen can sıkıyorsun he. Nasıl? Koşar koşmaz nasıl vurdu? Arkadaşlar şimdi mantık yürütüyorum. Bak bu adam arabayla geldiğine göre o çatıdaki adam aşağı sürünecek ve aşağıda arkadaşını tutacak. Anladınız mı olayı? Yani şu an adam aşağıda arkadaşı tutuyor. Tutmuş bile. Hayır, D B S'te.
Fark eder mi? D B S M B S ha? Çaktırmayın, çok korktum. Ama hallettik arkadaşlar. Çok P doksan mermisi harcadım ya. elliye yüz seksen sekiz kaldı. O yüzden ne yapıyorum? Hemen şuradan bir tane fişek alıyorum. Bir tane de yelek. Yani gerek yokmuş aslında yeleğe. Yeleğimiz güzel arkadaşlar. Şöyle biraz da yedi altmış iki aldım. Garaja arabamız da var. Çıkalım buradan. Tamam arkadaşlar, bu tepeden atarız hemen fişeğimizi. Bir dakika. Hadi. Şu görüntüyü görmeyeli bayağı uzun bir zaman olmuştu. Kardeşim body'yi yedik. Arabanın lastikleri hareket edince direkt anladım adam olduğunu. Şuna bir tane vursaydım. Bak bir de açıktan pik. Hayırdır kardeş? Hop. Hadi be. Abi onu baysam var ya. Üf. Bu arada onlarda da sniper var. Canımızı şöyle fullleyelim. Bayılmaya gerek yok. Hatta ben şöyle fişeğimi atayım unutmadan. A V M falan gelirse daha rahat indiririz. Abi kaç kişi bakıyor? Hepsi de sniperlı. Birine vurduk da başkası da bize vurdu. Arkadaşlar kask yelek gitti şu an. Bak bana vuran şu galiba siste. Ne yapacağız? Bir tane de araba gidiyor. Ah be, çok yakın. Abi bir de kafayı gösteriyormuşuz. Baksana kaç kişi pik atıyor. Hadi. Sonunda. Aa bir dakika, biri sola geçmiş. Tamam. Güzel. Nasıl? Bir daha bir daha bir daha. Adam baksana arkadaşlar. Gösterden tekrar göstermiyor yani, öyle bir hızlı yapıyor ki. Şu an ona göre ben de çok hızlıyım. Bak şunu da bayarsam tamam. Şimdi o soldan direkt arkadaşını kaldırmaya gidecek.
Marked a location.
Bende yelek de kalmadı. Şu an piklemeyeceğim arkadaşlar. Tek yiyebilirim. Onları ben bayağı bir sıkıntıya soktum. Drop'um geldiyse hemen drop'umu alayım. Bunlara direkt yakına girebiliriz. A M R. Aha. Tamam. Oyun bitti arkadaşlar. Araba arkasından mermi işlediği için Şöyle araba arkasından vurmam lazım. Tamam. İki tane kaldı. Onlar da ağaçta. Ne yapalım? Direkt oynasak mı? Şuradan koşarken vurabilirim aslında. Bir dakika, bir şey oldu. Araba mı geldi? Ya kulaklığım bozuk hiç. Güvenemiyorum. Burada durmak istemiyorum şu an, dur. Şöyle şunu çektim arkadaşlar, gideceğim. Vallahi araba gelmiş olabilir, anlayamadım. Bir araba sesi gibi bir şey duydum ama. Hadi bakalım. İki kişi kaldı. Şu ağacın arkasında. Merhaba merhaba. Sana da merhaba. Çok güzel. bir versus dört. Yalnız fight'ı çok uzattılar. Bu konuda sinirliyim rakiplere. Sıkıntı yok ama hallettik. Buggy gitmiş diye hatırlarsanız. Tepede olabilirler mi diye baktım da. Tepede yoklar. Şunun da lootuna bakacağım, çıkacağım. Hiçbir şey yok adamlarda. Drop var. Drop'tan bir şeyler alalım. İki silah da mermi lazım şu an. Bir dakika. Sen ne yapıyorsun burada? Hayır hayır hayır. Çalma. D S R'li biri sıktı. Nerede sıktı o göremiyorum. Bir dakika. Şu ne? Galiba orada araba var. Arkadaşlar sisleyip öne doğru oynamam lazım. Arabama da sis atacağım. Hala sıkıyor. Nerede sıkıyor bu ya? Ha gördüm. Koşuyor. Ah be. Tamam tamam. En azından yerini öğrenmiş olduk. Direkt arabayla oynayacağım. Zaten son dört kişi kaldı arkadaşlar. Bence biz bu maçı winleriz. Bu adam tek gibi duruyor. Tek değilse de icabına bakacağız. Geldi. Yan. <laughs> Ah be Kartal J K. Kartal J K. Oo bir dakika. Beşiktaş galiba. Adam çok zekice isim koymuş. B J K. Bu arada Beşiktaş'ın açılımı ne? B J K. Beşiktaş Jimnastik Kulübü mü? Çitaya bindiğin an ölürsün. Yapma be. Harbiden arkadaşlar bir an aklıma takıldı şu an. Beşiktaş Jimnastik Kulübü olabilir. Başka ne olacak ki? B J K. Çok merak ettim ha. Bilenler yoruma yazsın.
A M R. Çok güzel oldu şu an bunu almamız. üç kişi kaldı arkadaşlar. Bizim Çitalı gelmiş bu arada. Bak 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 bak. Hop. O. Kardeş sen ölmeden bu cam basılmayacak. Adam at gibi koşuyor. Ulan bir geçemedim şuraya. Arkadaşlar bir şansım var. Yapar mıyım? Son, son şansım. Ah lan. Yalnız çok yakındı. Bence biz buna direkt oynayabiliriz. Bir alana düştü. O zaman iki kişi kaldı diyecektim. Öbürü de alana düştü arkadaşlar. Okey. Son adam. Yine son adam burada. Bakarsa hiç oraya gitmeden halledebiliriz. Çatıya çıktı. Hadi be aslanım be. Hadi be. Çıkar şu kafayı, bitsin bu iş. A M R M olduğunu biliyor arkadaşlar. Hiç göstermeyecek. O yüzden yakına geçebilirim. Yok ya, hiç bakacak gibi durmuyor. Hadi bak artık. Ama seninle mi uğraşacağım? Direkt yakına gireceğim arkadaşlar. Zaten P doksanımız var. Hala çatıda mı acaba? Markete falan gelmiştir diye düşünüyorum da. Yok, çatıda. Ya mübarek çatıdasın madem, niye göstermiyor sabahtan beri? Arkadaşlar bomba mı atsak ya? Bence bomba gider buradan. Şöyle bir tane sis atacağım. Bomba attıktan sonra arabayla oynarız. Patlamasa bile hasar yiyecek. O garanti yani. Hadi. Aha. Hasar işareti çıktı. Hasar yedi. Yalnız adam iyi oynuyor. Hiç açık vermiyor sabahtan beri bak. Hadi birader ya. Vallahi uzattın ha. Dışarı çıkmış. Aşağıda arkadaşlar. Duydum duvarda.
Molotof'la yakabilir miyim onu? Ben buradan anca böyle atarım. Tamam. Şimdi bak. Oraya bir tane molotof. Sağdan oynayacağım. Lan. Abi adama bak, hiç beklemedim hareketleri yapıyor. Allah. Oo.
Victory belongs to us.
O adam harbi çok zekice oynadı. Az daha win'i veriyordum. Evet arkadaşlar, yirmi dokuz kill dört bin dokuz yüz elli dokuz hasarla çok güzel maçtı. Beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar valla son adam mükemmel zeki oynadı yani. Hiç beklemedim hareketleri yaptı. Son adamı tebrik ediyorum. Türk müydü bilmiyorum ama izliyorsan eline sağlık. Ee, yarın tekrardan on dört sırada görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. İyi günler. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada.